Merhaba çocuklar. Yeni bir dersle tekrar beraberiz. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz dörtgen şekillerle, top, toplarla beraber dörtgen şekiller oluşturdum. Bunlarla hem çabukluğunuzu geliştireceksiniz hem de e, yön kavramınızı geliştirmiş olacaksınız. Top sayısını arttırarak e, daha farklı, daha zorlu e, şekiller oluşturabilirsiniz. Merhaba çocuklar. Şimdi dersimizin uygulama kısmına geçiyoruz. Yan koşular düz koşu, geri geri koşu şeklinde yapacağım. Kare bir şeklim var. Yan koşuyla başlıyorum. Yan koşumla raketimin arkasını kullandım. Raketimin iç kısmını kullandım. Raketimin iç kısmı yan koşuyla devam ediyorum. Geri geri geliyorum. Raketimin iç kısmını kullanmaya devam ediyorum. Bu hareketi yaparken e, çabukluğunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Yani ben biraz yavaş yaptım ama siz biraz daha hızlı bir şekilde yapıp bu hareketi tamamlayacaksınız. Başladığınız yere tekrar geleceksiniz. Dediğim gibi e, hareketi farklı şekillerde yapıp e, çeşitliliğini geliştirebilirsiniz.